Ruh ikizini sormak istiyorum. Şimdi ruh eşi, ruh ikizi, bunların arasında bir fark var mı? Bir de buradaki amaç, ya herkese görüyoruz, ruh eşimi arıyorum, ruh ikizim, bu benim ruh ikizim deniyor. Sonra ayrılıyorlar. Ruh eşimi arıyorum arıyorum diyor. Sonra diyor ki işte buldum, bu benim ruh ikizim diyor. Sonra da <laughs> sonu hüsran. Ruh eşi, ruh ikizi neler söylersiniz?
Evet, temellerden başlayalım.
Hı hı.
Herkes ebedi varlıklar, insan bedeninde olan ve başka bedenlerde olan ebedi bilinçli ruhi varlıklar aslında mutlağın aşk enerjisinin tezahürleridir.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden herkesin özünde, hamurunda, hamuru aşkla yoğrulmuş. O yüzden görüyoruz, bakın herkes istisnasız sevgi arıyor, aşk arıyor, sevmek ve sevilmek istiyor.
Hı hı.
Kediler bile sokakta bak, kedi geçiyorsun kedinin yanına, pis pis derse hemen gelir sürtünüyor, bakıyor gözlerin içine.
Evet. Sürtünüyor. Kabarıyor.
Tabii yemek de istiyor ama ilgi de istiyor, sevilmek istiyor.
Hı hı.
İşte onun gibi her varlık sevgi arıyor. İnsan da arıyor ve asırlardır sevgi arayan insan bir tane teori üretmiş. Güya o bir elma gibi ikiye bölünmüş.
Hı hı.
Bir parçası oraya atılmış, bir parçası oraya atılmış. Şimdi o elmanın iki parçası gibi o ruh eşini arıyor. Ruh ikiye bölünmüş. Kendisi burada kalmış. Ruh eşi de orada. Onu arıyor, ruh eşini, ruh ikizini. Bir teori var yani.
Hı.
Bunu öğreti haline gel.
Evet, hep duyuluyor, konuşuyoruz.
Bir öğreti olmuş. Dernekler var. İnsanlar hayatında bunu adamış. Bunun eğitimleri var.
<laughs> Var.
Ruh eşini bulma eğitimi. Sonra bunu kafa yoran ve kafa yiyen bu konuda bir yığın insan var.
Sonra sevdiğinden de nefret ediyor.
Sonra ruh eşini güya buldu, 5 sene sonra onu öldürmeye çalışıyor.
<laughs> Buldu.
Ruh eşini buluyor. İlk adımda kendini onun için öldürmeye hazır. 5 sene sonra onu öldürmeye hazır. <laughs> Boğmaya hazır. İşte ruh eşi fiyaskosu böyle yaşanıyor. Bunlar hepsi uydurma kavramlar. Bilin ey insanlık, ey insan evladı. Sen ebedi, bilinçli, ruhi varlıksın ve sen teksin, eşsizsin. Senin bir ruh eşin yok. Ama başka ruhi varlıklarla iletişim kurabilirsin. Aşık olabilirsin, aşk yaşayabilirsin. Uzun olabilir, kısa olabilir. Buna takma gerekmiyor. Ama senin elmanın iki yarısı gibi. Elmayı bölmüşler. Yarısı sensin, yarısı orada. Sen gidip onu bulmalısın. Hayatın boyu ruh eşini buluyorsun. Bunlar hepsi safsata.
Hı.
Saçmalık, uydurma, boşa zaman kaybı.
Boşa zaman kaybı.
En önemlisi tekamül etmek. İşte özündeki sevgi, aşk potansiyeli tezahür ettir ve sadece bir eşi arama. Herkesi sev. Herkesi, canlı ve cansız herkesi sev ve o aşkla yaşa ve o aşkla yaşat.